Abi ben bana bak.
Ha.
Ben de yapıyorum böyle bir şey ya.
Yap ya. Tutar.
Sana gider Eray.
Gider mi TikTok?
Kanka izlerim ben seni sıkılmadan hem de.
Yok.
Bunun slow müzik koymasıyla ne alakası vardı şimdi?
Dans edenleri deli sandılar.
Bu neyin müziğiydi bu arada ya? Çok hoş. Hatırlıyorum.
Abi neden böyle bir video çekiliyor peki? Tamam bak.
Yani şu an Türkiye'de ünlü olabileceğin iki yön var. Bir tanesi geç onu.
Evet.
Bir tanesi de TikTok. Yani anladın mı? Yani TikTok'ta ya boş ver.
Ne abi biri?
<laughs> TikTok'ta olay TikTok'ta olay tamamıyla şey yani Çukur'un müziği miydi bu?
Çocuklar var zekans. Evet.
TikTok'ta olay şu: kaliteli bir kamerayla kaliteli bir çekim yaptığın zaman giriş gelişme sonuca gerek yok. Sadece sonuç ya da sadece giriş yapsan yeterli. Adamlar durup izliyor.
Evet.
Kısa video olduğu için ortalama izlenme süresi de yüksek oluyor ve otomatik olarak daha fazla insan önüne çıkıyor. Bu videoların bir mesela bu kaç saniyelik video? Bekle.
Evet. Kaç izlenmiş mesela?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 saniye ya da 10 saniye bir şey. 10 saniyenin birisi bunu geçmesi için bile ay beğenmedim bu ne demesi için bile 4 ya 5 saniyesi lazım rahat.
Abi bunu biz seninle yaparız ya.
5 saniye.
Ama bundan para kazanmıyorlar abi.
Para kazanmıyorlar ama yayın açıp para kazanıyorlar. Şubat'ta da para kazanma aktif olacak diye biliyorum. TikTok'ta.
Abi yok mu TikTok'a girmemiz?
Böyle böyle diyorlar ama.
Sonuç olarak bu adam Instagram'ını buradan farmlayabiliyor. TikTok'unu farmlayabiliyor. Adam YouTube'a hoş geldin.
Tabii.
Bak Cemre var. Ben aralarında Cemre'yi tanıyorum. Celal'i tanıyorum. Bunları tanıyorum ben. Ha mesela Cemre Solmaz var mesela.
YouTube'da.
Cemre Solmaz.
Cemre Solmaz'ın şu an 5 saat önce attığı video 410 bin izlenmiş. Mesela videolara girip ilk YouTube'a giriş videosunu merak ediyorum abi. 2 milyon izlenmiş. YouTube'a giriş videosu 2 milyon. Alper Rende merhaba YouTube. Neden kendi kanalımı açtım? 2.9 milyon izlenmiş ve daha 2 sene olmuş. Bak 3 sene oluyor hatta Alper Rende'nin kanalı. Bak düşün, Alper Rende ne kadar bilindik bir insandı YouTube mecrasında daha önceki girdiği kanallar falan. Ve mükemmel bir video. Hayatımda izlediğim gelmiş geçmiş en iyi YouTube'a giriş videosuydu bu. En iyi ya. Bak bu en iyi yani, anladın mı? Yani çok çok kendini
TikTok aman. Vine geçmiş.
Allah.
yani adam şu videoyu atıp bir girip bakayım yani. Rahat bunun 3 milyonu vardır.
Çocuk Rayman'e benziyor ha. Vallahi.
Salak mısın? Burundan kaybediyor.
Reynmen'in küçüklüğü abi. Baksana harbiden ha.
Oğlum alakası yok la.
Lan hadi lan nasıl benzemiyor ya?
Benim Ezel'deki çocuk daha çok benziyor Demir'e onun.
Cidden benzemiyor.
Bunun alakası yok.
Bir dakika. Bak geldi kral.
Evet.
O ne lan?
Oy bak buymuş, bunu yapacak. Bunu yapacağım abi.
O saç ne abi?
Bu ne? Aa ilk önce kıyafet geliyor. Bak bak bak.
Çanta atmıyorlar mı? Bu ne?
Yok.
Bak bak.
Aynen.
<laughs>
Ceket.
Abi şu
Şarkılardan telif yemiyorlar mı?
Yok yok, ben güzel şeyler buldum.
Kısa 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 telifler bunlar. Yani kısa, bir de koyuyorlar hangi müziği kullandığını falan.
Yok abi yok.
Gelir yok ya.
Biz senin izlediğin YouTube videoların hepsi telifli, hiç para kazanamıyoruz. BARIŞG TV'den.
Yani
Oğlum TikTok'tan
Yani izleme.
kısa kısa video ama bunlar mal.
Yok yok, tamam da izlediğinizde
Aptal herif, niye ya? Para kazanmak için mi izliyorum amk ben bunu? Evet diyecek şimdi.
Barış TV'ye atarken
Yavşağa bak. At gitsin, ne olacak?
Atıyor zaten abi.
TikTok'lar iyi izlen. Neyi tan?
Gözüm var. Barış abinin umurunda değil.
Barış TV de mi Exxon'un ya?
BARIŞG TV kime ait bilmiyorum. BARIŞG TV TikTok yazacağım bakayım ne kadar izlenmiş.
Vallahi saçlar hep aynı ya.
Oğlum ne öyle diyor? Benim saçım da öyle.
Kral. Kral. Kral.
Sen eziksin Expo, sen Yozgat'lısın.
Bu ne şimdi ya? Allah'ım beni alın.
Bak zamanı dondurdu ha, bak bak zamanı dondurdu.
Çocuk gözükmüyordu ki.
Harbiden arabalar bile durdu.
Oy, counter play.
Çok pişmanım inan bana.
Dışarıda o duran adamlar bunları izlerken ne düşünüyor acaba?
Morgan'a Q atıyor, Flux da ona Q atıyor.
<laughs> Bu ne?
Çok iyi değil mi ya? Çok iyi ya. Bayağı iyi.
Abi peki neden böyle bir saç stili var?
Akşam çekmişler bir de güzel.
Manzara güzelmiş ama harbiden.
Orada bayağı Instagram'a resim çıkarmış.
Ya bu saç stili neden var ya?
Ben de bilmiyorum.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Harman klibinin çekilme yeri. Harman.
Harman.
Şarkı ne her yerde var, delireceğim.
Hayır ama bak bu kız yapamamış. Dur dur, çocuk önceden duruyor. Hop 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 hop, olmaz. Bak hiç gelemem böyle şeylere bak. Bak çocuk duruyor. Çocuk önceden duruyor. Bir saliselik sıkıntı var.
Pip girmiş abi orada.
Tekme atmayacak inşallah.
Hayda.
Abi ya ben Abi kapat.
Kapa. Aga.
Abi
Bunu atmaz bu arada ya. Rezalet rezalet.
Ahlakım bozuldu.
Bu kadar geniş olmayın be insanlar.
Abi yarın Show TV'desin abi.
Şimdi ben burada bir ben burada tartışmak istiyorum.
Yani Kanuni Sultan Süleyman şey yapsalarmış.
Anası babası görse tepkisi ne olmuş çok merak ediyorum.
O nasıl bir giyim lan?
Kimin? Çocuğun mu?
Çocuğun. Barış abi.
Bu arada çocuğun kolyesi aslında güzel ama çok çok mantıksız bir kolye.
Puma sponsor olmuş galiba.
Lan ben gerizekalı bir Puma'nın o kolyenin ucu olduğunu özür dilerim. Tamam geçiyorum.
İyi abi.
Ama eğri duruyor, eğri duruyor, eğri duruyor.
Eşofmanla ayakkabı mantıksız abi.
Hayır, eğri duruyor. Puma'nın bu şey eğri durmuyor mu?
Sen bilirsin abi, sen Puma giyiyorsun.
Abi şeyde de var Puma. Altındaki.
Ben Pumacıyım abi. Ben Pumacıyım. Ben çok farklı bir yere yorumladım.
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri, ses ver müziğe.
Çocuğun boyu 3 metre falan herhalde.
Yara kızların boyu küçük. Öyle düşün.
Ne
Ne yaparsın bir? İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Ay kanka. Denize gidek mi?
Ben o altı dışarı
Yüzmeye mi? Yok, köpek balığı falan sikeriz. Ne dersin salak?
La git ya.
Gülmedim, yemin ediyorum gülmedim ya.
Eray, sen ya.
Sinirlerim bozuldu hatta ya.
Ben bir şey söyleyeceğim. Cidden bunu attılar ve altına ah ha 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 çok komik oldu abi diye yorum attılar mı? Cidden.
Zekans Bey bir şey dedi demen bana. Ne demek istemiş? Lord toplantısı var. Hatırlıyor musun?
Hmm.
Beni almıyorlar kardeşim dedi. Neyse saygılarımızı.
Bir dakika ya.
Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Kendi cüzdanını düşürüp mü verdi?
Hayır, çocuk cüzdanı düşürüyor. Kız alıp yardım ediyor, veriyor. Çocuk da düzgün bir şekilde teşekkür ediyor. Çocuk diyor ki ben gavat mıyım amına, nasıl yanımda teşekkür ediyorsun lan diyor.
Benim yanımda sen hayırdır diyor.
O da gidiyor tamam lan deyip vuruyor.
Helal olsun. Ben olsam aynısını yaparım.
Ben
Zekans'a benziyor işte.
Abi benim ayakkabımdan giymiş, bana benziyor bu.
Abi okul kampüsü
Ama pantolon çok küçük oğlum. Niye bu kadar dar giyiyorlar ya?
KFC Unity teşekkür ederim abi fişekçi için. Oktayan teşekkür ederim Unity, çok çok sağ olasın.
Şey giyiyorsun, bol giyiyorsun kardeşim.
Zayıfım ben oğlum. Zaten dar giysem ne yapacağım?
Daha iyi.
Daha rahat hareket edin oğlum. Rahat hareket etmek varken niye kasayım ki kendimi?
Ne diyorsun lan sen?
O ne lan?
Tabii dar olunca neyse boş ver.
Yozgat mı dedi?
Yaz yaralı diyor. Yani Yozgat dedi zannetme heyecanlandım.
Ay annem benim ya.
Arkada Azap müziği çalıyor. Lisede ne dinlerdim be.
Ben de dinlerdim bayağı.
Hakikaten ha. Aklıma geldi.
Allah'ım.
Bu arada beyler efsane.